iki bin yirmi üç yılı Kurban Bayramı öncesi Asarcık'ta vatandaşla özel yayın. Kurban Bayramı öncesi Asarcık halkıyla özel röportaj yaptık. İlçe halkına merak edilen soruları yönelttik. İlçede yapılan çalışmaları, bayram mesajlarını, ekonomik ve gündeme dair konuları vatandaşa sorduk. Şehir dışından gelen vatandaşların Asarcık ilçesinde değişiklik olup olmadığı hakkında ve Asarcık ilçesinde çalışmaların yeterli olup olmadığını gurbetten gelen vatandaşlara sorduk.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ee, bayram hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum ilk önce.
Eski bayramlar gibi neşe yok.
Evet.
Para yok. Anladın mı? Kurban işi yarıya düştü. Bu bayram biraz hüzünlü.
Anladım.
Arkadaşlarımız kaza geçirdi, hastanedeler. Onlara da geçmiş olsun dileklerimi bildiriyorum. Benden bu kadar hayırlı bayramlar kızım.
Çok geçmiş olsun. Ee, ben mesleğinizi sormak istiyorum.
Sağ ol.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
Ben, ben üç senedir bıçak biliyorum. Benim esas mesleğim inşaatçı.
Evet.
A'dan Z'ye. Ama üç senedir de artık
Şimdi Asarcıklılar sizi bulmak istese nerede bulacaklar?
meydanda Atatürk'ün yanındayım ben.
Evet, cumartesi günleri mi, her gün mü?
Her gün.
Peki. Her gün burada bıçakları biliyorsunuz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Berhudar olun.
Merhabalar. Ee, Kurban Bayramı hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Kurban Bayramı tabii ne düşünüyorum? Güzel yani. Her şey normal.
Aynen.
İşte
Kurban fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
vallahi bana göre normal.
Evet.
Pahalı olan yerde var, ucuz da var ama işte var.
Peki konumuz Asarcık'sa, Asarcık'taki yol çalışmaları, doğalgaz çalışmaları, fiber internet konusunda neler düşünüyorsunuz? Yapılan e, hizmetler sizi tatmin ediyor mu? Mutlu musunuz?
Muhakkak tabii canım, ben Asarcık'ta güzel bir çalışma var. Belediyemiz olsun, büyükşehirimiz olsun, yol sorunları, doğalgaz mesela mükemmel bir şey. Çok memnunum, Allah razı olsun.
Yani belediye başkanımızdan memnuniyetinizi
Ya tabii memnunum, niye memnun olmayalım?
yani diyebiliriz.
Memnun olmazsak hani bu kadar hizmeti olur mu?
Değil mi?
Güzel bir hizmet.
Başkanımız için şöyle bir soru sorayım o zaman. Tekrar e, başkan olarak aday olmasını ister misiniz?
Tabii. Genelde isteriz tabii de zaman gösterir tabii, belli değil. Bakalım.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar. E, merhabalar.
Merhabalar.
Kurban Bayramı hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Kurban Bayramı Sıla-i Rahim memleketimize geldik. Seviyoruz memleketimizi. Kurbanımız da burada. Aynı zamanda bayramın dördüncü günü birinde oğlumu evlendiriyorum. Düğünüm var. Herkesi davet ediyorum.
Ha- hayırlı olsun efendim. Hangi şehirden geldiniz?
İstanbul'dan geldim.
Peki, e, burada olmadığınız süreç dışında burada olan değişiklikleri görüyor musunuz? Memnun musunuz?
Tabii ki de görüyoruz. Memnunuz.
E, şu an doğalgaz Asarcık'a geldi ve aynı zamanda Samsun genelinde birçok yerde olmayan fiber internet altyapısı yapılıyor. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya memnunuz yani. İlçemizde doğalgazın olması tabii ki de çok güzel. Yatırımlardan memnunuz her türlü.
Evet, Dışarıdan bir göz olarak Sayın Belediye Başkanımız Şerif Kılavuz tekrar aday olsun ister misiniz?
Kesinlikle.
Peki.
İsteriz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başla. Çocuklarımız İstanbul'dan saat yedi buçukta çıktı. Allah güle güle gelmek nasip etsin. Bayramları hayırlı olsun. Anladın mı? Daha ne söyleyeyim?
E, merhabalar. E, Kurban Bayramı hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Merhaba. Kurban Bayramı tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Buradan özellikle e, trafiğe çıkan tüm akrabalarımızı, dostlarımızı dikkatli olmasını diliyorum. E, tekrar tüm İslam, İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlarım.
E, teşekkürler. Siz Asarcık'ta mı yaşıyorsunuz yoksa başka bir yerden mi geldiniz?
Biz e, İstanbul Akçaburgaz'da ikamet ediyoruz. Kurban bayramlarda arada geliyoruz böyle.
Peki gelmediğiniz süre e, dahilinde Asarcık'taki gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Asarcık'a doğalgaz geldi. Aynı zamanda Samsun genelinde daha birçok yerde olmayan fiber internet altyapısı yapılıyor.
Evet.
Memnun musunuz bunlardan?
Çok memnunuz. Ee, inşallah daha çok gelişir. Yani doğalgaz demek biraz daha gelişmesi demektir yani.
Evet, gurbetçi bir vatandaşımız olarak peki belediye başkanımız Sayın Şerif Kılavuz tekrar aday olsun ister misiniz seçim önü?
Yani isteriz yani. Aynen.
Peki teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar.
Rica ederiz. Hayırlı bayramlar.
Merhabalar, bir Asarcıklı olarak Kurban Bayramı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Merhabalar. Evet, herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Çok sağ olun.
Sağlıklı, huzurlu geçmesini istiyoruz kaza bela olmadan.
Evet, artık Kurban Bayramı'na üç gün dört gün kala kurban fiyatları nasıl peki? Piyasayı biliyor musunuz?
Evet, kurban fiyatlarında bu hafta bir gerileme var. Evet, son haftalarda.
Evet.
Ama ileride ne olur bilmem.
Asarcık'ta yaşayan bir vatandaş olarak şu anki yol çalışmaları, doğalgaz çalışmaları ve fiber internet altyapısı hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Bunlar yeterli geliyor mu Asarcık'a?
Yetersiz ama hiç yoktan iyidir.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ee, Kurban Bayramı'nda Asarcık çok kalabalık. Peki lokantalar bu konuda nasıl etkilendi?
Ee, şu anda çok güzel kalabalık var bayramımız. Yine gurbetçi e, eşimiz, dostumuz, akrabalarımız geldi. Esnaf yine kazanıyor. İnşallah uzun sürer biraz daha. Ee, herkes kazanır.
Tamam usta. Seni çok fazla oyalamadan Asarcık'ta yapılan yol çalışmaları, doğalgaz, e, fiber internet altyapısı hakkında ne düşünüyorsun?
İyi çalışma var. Sadece yollar tam kurbana denk geldi. Herkesin arabası pert, onu söyleyebilirim. Başkandan hemen düzeltmesini istiyoruz yani.
Peki başkandan konu açılmışken yeni dönemde Şerif, Sayın Belediye Başkanımız Şerif Kılavuz'un tekrar aday olmasını ister misiniz?
Tabii ki çalışmalarından dolayı memnunuz. Yani şimdi siyasete girmek istemiyorum ama isteriz yani.
Tamam, peki kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Asarcık'a dışarıdan gelen bir vatandaş olarak Asarcık'ta geldikten sonra ne gibi bir değişimler gördünüz? Memnun musunuz?
Çok.
Evet.
Şerif Kılavuz'dan Allah razı olsun derim. Her yer çok iyi ve çok güzel. Şu yolda gelirken zaten gördük ki asfalt çalışmaları var. Gayet hoş ve güzel. Memnunuz yani.
Ee, peki kurban hakkında düşüncelerinizi de öğrenebilir miyiz?
Herkesin en içten dileklerimi kurbanları kutlar. Ne diyeyim başka?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Rica ederim.
Size de bir mikrofon uzatmak isterim.
Teşekkür ederim.
Oğlunuz geldi, mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
Evet, nasıl ağırlayacaksınız gelin hanımı?
Çok güzel. Gelin hanım bir haftada temizlik yapıyor, bana yardımcı.
Evet, o zaman buradan geline de teşekkür edelim. Peki Kurban Bayramı mesajınız var mı akrabalarınıza, tanışlarınıza?
Çok çok var. Bolca onu sorarsan. Çevremiz çok.
Güzelce o zaman o zaman kutlayalım herkesin bayramını.
Hepsini kutlarım. Küçük büyük.
Tamam, peki. Hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere. Merhabalar. Kurban Bayramı'nda sebze fiyatları hakkında size soru sormak istedik. Ne, neler düşünüyorsunuz?
Sebze fiyatları şu anda malul. Yani iyi.
Evet.
Yani piyasaya göre güzel. Yani
Satışlarınız arttı mı peki?
Kurban Bayramı nedeniyle arttı.
Evet. Ee, peki Asarcık'ta yaşayan bir genç olarak Asarcık'ta daha fazla olmasını istediğiniz şeyler var mı?
Kalabalık. Yani
Neler yapılsın Asarcık'a?
ne yapısı yani ne diyeyim yani. Yani güzel yani.
Bir şey istemiyor musun?
Şu anda iyi.
Evet. Heh, evet.
Yani hani dediği gibi
Vakit geçirebileceğimiz sosyal ortamlar olsun istiyoruz de.
vakit geçirebileceğimiz sosyal ortamlar olsun yani.
Peki Kurban Bayramı hakkında söylemek istedikleriniz var mı?
Tüm Türk hani tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Merhabalar. Ee, Asarcık'a İstanbul'dan gelmiş gurbetçi vatandaşlar olarak Asarcık'taki gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Merhabalar.
Asarcık gelişmiş mi?
Tabii Asarcık'a son olarak e, doğalgazın gelmesi Asarcık'taki hemşerilerimizi bayağı bir rahatlatmış durumda. Herkesin yüzü gülüyor. E, Asarcık e, hak ediyor mu? Hak ediyor. Yani Asarcık'a çok geç kalmış bir durum ama e, şu an e, hemşerilerimiz mutlu bu konuda.
Peki yıllar sonra Asarcık'a yerleşmeyi düşünür müsünüz?
Tabii ki biz gurbetçilerin hep gönlünde Asarcık yatıyordur. E, belli bir zamandan sonra İnşallah bizim de gönlümüz burada yaşayıp devam etmek hayatımıza.
Peki teşekkürler. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konular hakkında?
Ee, arkadaşımın fikrine e, katılıyorum. Demin sorduğunuz sorun üzerine e, bizim hepimizin en son geleceği yer yine Asarcık. Çünkü burası bizim e, doğup büyüdüğümüz yer. Bizim için burası yalancı bir cennet. Yani e, şey hizmet konusuna gelince e, arkadaşım dediği gibi de Şerif Başkan sağ olsun e, yardımcı oldu, öncü oldu. E, doğalgazımız geldi. E, elinden geleni de yapıyor. Şu an tabii e, eksilerimiz var ama bunlar da bu yağmurlardan dolayı da olsa yani çok etkiledi, bozuldu, yapılıyor, tekrar bozuluyor. Yani elinden geleni yapılıyor. Asarcık güzel ve e, gereken de yapılıyor, öyle söyleyeyim ben. Çok da şeye girmeyelim artık.
Peki Asarcık'ta yeni dönemde e, belediye başkanı Şerif Kılavuz'un tekrar aday olmasını ister misiniz?
Zaten e, onu biz değil, biz isteriz ama e, onu biz değil Ankara karar verecek. Koalisyon devam edecek mi, ayrılacak mı? Onu biz değil. Biz başkanımızı memnunuz.
Peki Kurban Bayramı hakkında düşüncelerinizi de alabilir miyiz?
Kurban Bayramı hakkında düşünceleriniz de vatanımızın millete hayırlı olsun. Herkes, Rabbim herkesin kestiği kurbanlarını kabul etsin. Başka da e, söyleyecek bir şey yok.
Peki. Teşekkürler. Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Asarcıklı bir esnaf olarak Kurban Bayramı'nda fiyatlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu kadar olacak.
Evet. Peki tohum fiyatları nasıl bu yıl?
Tohum fiyatlarımız iyi, uygun. Ata tohum olduğuna göre uygun değil ama uygun yani.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi beş yıldır.
Evet, anladığım kadarıyla artık sizin için bu hobi.
Evet.
Ee, peki Kurban Bayramı fiyatları hakkında, Kurban Bayramı'nın maneviyatı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şu anda çok iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah iyi olur. Daha güzel olur. Fiyatlarımız da düzelir. Biraz daha inşallah düşer, düzeltmeye çalışacak.
Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Cümlemize size de hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Asarcıklı Nami Diğer Kaymakam amcanın yanındayız. Buyurun.
Evet. bin dokuz yüz kırk yedide Asarcık'ta doğdum. yetmiş iki yetmiş üçte araba aldım. Arabanın cinsi Asarcık'ta yoktu. Benden başka kimse yoktu. Öyle yollar çamur. Ondan sonra gidilmiyor, çıkılmıyor. Eziyetleri öyle çektim, adamın hastası var, götüremiyor. Gece gündüz tek başına ben hepsini nasıl götüreyim, nasıl getireyim? O zaman çalışma, dışarılarda çalışma yok. Para yok. Götürsen olmuyor, götürmesen olmuyor.
Peki,
Zaten para yok. Doktor parasını verecek adam, araba parasını verecek, ilaç parasını verecek. Hangisini verecek zaten yok.
peki şimdiki dönemde Asarcık'taki hizmetler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi, şimdiki dönem çok iyi. yirmi sene bu adamı ben sırtımda gezdirdim. Yine gezdiriyorum ama hiçbir faydasını görmedim bu arada.
Peki,
Böyle şöyle bak, iki tane üniversite iyi bitiren birisi e, şeyi bitirmiş. Öğretmen okulunu bitirdi, diploma cebinde çaycılık yapıyor yukarıda.
peki Asarcık gene, genelinde, özelinde düşünürsek Belediye Başkanımız Şerif Kılavuz'dan memnun musunuz?
Ben, ben, ben memnunum da, ben memnunum ama herkes memnun olsa keşke.
Hizmetleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Herkes bize bağlı, bir kişiyle iki kişiyle olmaz mı?
Kurban Bayramı'ndaki dileklerinizi de öğrenebilir miyiz?
Kurban Bayramı'nda işte eski durum yoksa da bile iyi yani.
Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Sağ ol, sağ ol, sağ olun.
Asarcık'a İstanbul'dan gelmiş bir genç olarak Asarcık'ta vakit nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor. İstanbul'da beton bina falan olduğu için hep Asarcık'ta ağaç, orman, temiz hava oluyor.
Evet.
İyi vakit geçiyor.
En son geldiğinden bu yana peki neler değişmiş Asarcık'ta?
Yollar değişmiş. Ondan sonra doğalgaz gelmiş. Ondan sonra Bayağı bir şeyler yapılmış.
Memnunsun yani.
Memnunum.
Peki bayram hakkında neler düşünüyorsun?
İyi düşünüyorum.
Ailene ve Asarcık'a ne demek istersin?
İyi düşünüyorum. Kurban Bayramı fiyatları da iyi.
Tamam.
Herkese Kurban Bayramı kutlu olsun.
Evet, şimdi Asarcık'tan Şakir dayının yanındayız ve Asarcık'taki gelişmeler hakkında ona ondan bilgi alacağız. Asarcık'taki hizmetlerden memnun musunuz?
Bir kere ben konuşayım.
Evet, buyurun.
Ben bin dokuz yüz elli altıdan bir yana altmış yedi yaşındayım. yetmiş yaşıma gidiyorum. kırk bir sene siyasete girdim. Şimdi ise on altı sene dolanıyor. Şu anda Asarcık çok efkarlı, normal. Başkanımıza güzel çalışma var. Teşekkür ediyorum hepinizden beraber. Sayın Cumhurbaşkanıma en önemli yetki olarak şunu istiyorum. İki şey istiyorum. Gerekeni bağımlı olarak. Birincisi Asarcık kültürü olmadığından dolayı iki yıllık okul istiyorum.
Evet, yüksekokul istiyorsun.
Bir. Evet.
Murat Usta kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, normal Asarcık nüfusu Kurban Bayramı yaklaştığı için biraz daha fazlalaştı. Peki sizin satışlarınızda bir değişim oldu mu?
Evet. Ya illa ki oluyor. Sadece iki bayram, zaten her esnaf gibi biz de iki bayram arasında daha iyi paralar kazanıyoruz. De şu anda da hala gurbetçilerimizden gelenler olmadı. İnşallah bir dahaki hafta daha çok çoğalacak. Ama şu anda bir çoğalma, bir artırım var tabii ki.
Peki Kurban Bayramı mesajınızı da öğrenebilir miyiz?
Tüm Müslüman aleminin e, Kurban Bayramı'nın en içten dileklerimle kutluyorum.
Merhabalar, Kurban Bayramı mesajlarınızı öğrenebilir miyiz? Bütün Müslüman alemi.
Bütün Müslümanların kurbanını kutluyor.
Akrabalarımız.
Akrabalarımın hepsini.
Peki, iyi günler.
Merhaba.
Ee, Asarcık'taki çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gayet normal, buyurun.
Peki, doğalgaz Asarcık'a bağlandı. Fiber internet altyapısı yapılıyor şu an. Yolların düzeltme çalışmaları devam ediyor. Memnun musunuz?
Devletin ve milli belediyenin bunlar asıl temel görevi. E, yapması gereken şeyler de bunları da yapıyor.
Peki Kurban Bayramı hakkında duygularınızı, düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Vatandaş biraz kurban sıkıntısı var. E, ödeme sıkıntısı var. Kurbanlar çok pahalı.
Evet.
E, rahat bir şekilde e, kurban alıp kesme sıkıntısı var piyasada.
Evet, peki kurban mesajınızı öğrenebilir miyiz?
Tüm e, halkımıza hayırlı geçirmesini diliyorum.
Peki, teşekkür ederiz. İyi günler. Evet, şimdi Asarcık'ta esnafımızın yanındayız. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Asarcık'ta şu anki durumlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel. Her şey güzel. Yani gurbetten geldiler.
Evet.
Gerçekten güzel bir ortam.
Satışlar iyi gidiyor herhalde.
Çok güzel. Allah'ımıza çok şükür.
Peki Asarcık'a doğalgaz geldi. Fiber internet altyapısı yapılıyor. Neler düşünüyorsunuz bu konular hakkında?
O da güzel bir şey. Yani gelmesi lazımdı, geldi. Yani her yere gelsin. Bütün ülkemiz, yani memleketimize gelsin.
Peki.
Köylere de gelsin. <laughs> Yani köylere nasıl gelsin? Ama yakında hani kazalara geldiği için daha iyi.
Belediye Başkanı Sayın Şerif Kılavuz yeni dönemde aday olsun ister misiniz tekrar?
İsteriz, isteriz. İyi.
Peki Kurban Bayramı mesajlarınızı da öğrenebilir miyiz?
Bütün Müslümanlarımızın Kurban Bayramı kutlu olsun.
Peki, teşekkürler. E, merhabalar, bugün de şu an e, Asarcık'ta Yapan e, imamımızın yanındayız. Kurban Bayramı hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Aziz milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Allah inşallah kazasız belasız bir bayram geçirmemizi nasip eylesin. Keseceğimiz kurbanlarımızı makbul eylesin. Allah'a emanet olunuz.
Amin. Hayırlı bayramlar diliyoruz biz de. Çok sağ olun. Merhabalar. Asarcık'ta yaşayan bir vatandaş olarak Asarcık'taki şu anki doğalgaz, yol ve fiber internet çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Doğalgaz çalışmalarımız şu anda bitti. Çok şükür. E, çalışmalar biraz ağır olmakla birlikte iyi gidiyor. Bundan sonra neler yapılabilir? E, köy yollarına inşallah başkanımız devam edecek. Sıkıntı yok şu anda. Ekonomik sıkıntının dışında.
Peki şu an mevcut başkanımız Şerif Kılavuz e, yeni dönemde aday olsun ister misiniz?
Ben isterim şahsen.
Tamam. E, Kurban Bayramı mesajlarınızı da öğrenebilir miyiz?
Bütün Türk milletinin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür. Merhabalar.
Merhaba.
Asarcık'taki yol çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi çok iyi yapıyorlar. İyi, güzel.
Peki doğalgaz geldi.
Memnunuz. Evet.
Samsun genelinde birçok yerde olmayan fiber altyapısı yapılıyor şu an. Bu hizmetlerden memnun musunuz?
Tabii ki. Evet.
Peki daha neler olsun istersiniz Asarcık'ta?
Her şey olsun Asarcık'ta. Gelişsin.
Aynı soruları size de sorayım.
Kadınlara Hani böyle kadınlara yönelik, hani böyle çay içmek, oturmak.
Siz memnun musunuz?
Kafeterya.
Evet, kadınlara özel kafeler tercih ediyorsunuz. Evet. E, peki Kurban Bayramı hakkındaki mesajlarınızı da öğrenebilir miyiz? Kurban Bayramı.
Hayırlı bayramlar.
Herkese hayırlı bayramlar. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
Kurban Bayramı hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyoruz.
İyi, hayırlı olsun herkese.
Peki Asarcık'taki çalışmalar hakkında da memnuniyetlerinizi...
İyi, memnunuz, memnunuz. Böyle çalışma daha olmaz.
Peki daha neler olsun istersiniz?
Her şeyin olmasını isteriz. Bol bol.
Peki yeni dönemde şu anki mevcut Başkan Şerif Kılavuz aday olsun ister misiniz?
AK Parti'den olsa iyiydi ama yine de başkasını yapamam.
Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
İyi, iyi hadi. Güle güle.
Merhabalar.
Merhaba, iyi günler, hoş geldiniz.
Asarcık'taki, teşekkürler. Asarcık'taki hizmetler hakkında neler düşünüyorsunuz?
İyi, fena değil, çok güzel şu an için.
Evet, yakın zamanda Asarcık'a doğalgaz geldi.
Ee,
Memnun musunuz?
tabii canım, e, temizlik oluyor. Bir de şimdi odun, tabii kömür, bir ton kömür olmuş altı yedi lira ister istemez tabii ki şeyi var. En azından hasta olan kişiler için biraz daha temiz.
Peki Samsun genelinde birçok yerde olmayan fiber internet altyapısı e, Asarcık'a yapılıyor. Bu konu hakkında bilginiz var mıydı?
Evet, onu biliyorum çünkü hani ben de kendim kullandığım için, öğrencisi olanlar için, işte devamlı internet üzerinde çalışanlar için çok güzel bir şey. Çok iyi bir sistem.
Peki daha hangi hizmetler yapılsın istersiniz?
Ya biraz daha sağlık sistemine olsa daha iyi olur. Çünkü burada mesela bir tane dahiliyemiz var. Burada atıyorum acil durumlar için e, cerrahi olur. Kalp doktorunun üstüne gidiyoruz araştırmaya. Çocuk doktoru hani bunlar olsa biraz daha iyi olur tabii ki.
Peki mevcut başkanımız e, Sayın Şerif Kılavuz yeni dönemde tekrar aday olsun ister misiniz?
Ya tabii ki bildiğimiz adam olursa daha iyi olur mutlaka. Şimdi dışarıda bir vatandaşla tanışmaktansa en azından gidersin bunun masasına oturursun, çayını çorbasını içersin. Çünkü daha önce tanıyorsun, tanıdığın kişi. Dışarıdaki tanışmaktansa tanıştan daha iş yapma daha basit olur yani, daha kolay olur.
Evet, Kurban Bayramı'na günler kala Kurban Bayramı hakkındaki mesajlarınızı öğrenmek isteriz.
Ya işte nasıl olsun, tüm Müslüman alemine Kurban Bayramı tebrik ediyorum. İnşallah bir daha ne olur yani sağlıklı bir şekilde geçer inşallah. Kazası belasız.
Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.
Şimdi Zeynep teyzenin yanındayız. Zeynep teyze, Kurban Bayramı önü, Kurban Bayramı mesajlarını öğrenebilir miyiz?
Evet.
Ee, neler düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Yani bayramımızın hayırlı geçmesini düşünüyoruz. Çocuklarımız Avrupa'dan gelecek, İstanbul'dan gelecek, Samsun'dan gelecek. Yani kurbanlarımızı kesmek hayırlısıyla tekrar kurban bayramlarına ermek diliyoruz. Allah cümlemize nasip etsin.
Peki, hayırlı bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar size de.
Peki.
Allah razı olsun.
Merhabalar Hacı amca, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, iyi.
Kurban Bayramı dileklerinizi merak ediyoruz Asarcıklara.
Asarcıklara da tüm İslam alemine hayırlı olsun.
Peki hazır sizi bulmuşken Asarcık'taki çalışmalar hakkında birkaç soru soralım. Doğalgaz çalışmaları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ben köydeyim. Yalnız Asarcık'a geldiğine çok memnunum tabi. Ondan sonra sağ olsun ilgilenenler. Devletimiz sağ olsun.
Peki dönem e, başkanımız Sayın Şerif Kılavuz'dan memnun musunuz?
Dağlar kadar.
Yeni dönemde de aday olsun ister misiniz?
Ölene kadar aday olsun. O adam çalışan adam.
Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
İyi günler.
E, merhabalar, Asarcık esnaflarından Dört Yol e, Market Recep abinin yanındayız şimdi de. Recep abi, merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Bayram hakkındaki dileklerini, düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Bütün İslam aleminin bayramını can, canı yürekten kutlarız.
Peki, teşekkürler. Biz de size hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun, var olun.
Hayırlı günler. Ee, şimdi belediye başkan yardımcımız Şener Başkan'ın yanındayız. Kurban Bayramı hakkında dileklerini merak ediyoruz ve ona mikrofonumuzu yönelteceğiz. Başkanım, Kurban Bayramı hakkında neler söylemek istersiniz?
Tüm Asarcık halkının Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. İnşallah kazasız belasız iyi bayramlar geçmesini temenni ediyorum.
Teşekkürler başkanım.
Hayırlı bayramlar olsun.
Merhabalar, Kurban Bayramı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle tüm Müslüman aleminin bayramını kutluyorum. Güzel bir bayram geçmesini diliyorum.
Peki, teşekkürler, iyi günler.
Kolay gelsin.
Bir, iki, üç.
Kurban Bayramınız olsun.